Personelin izin hareketi puantaj kartına aktarılabilir. Aktarımın yapılabilmesi için oluşan izin hareketinin durumu gerçekleşti statüsünde olmalıdır. İzin hareketi kayıtlarına zaman yönetimi, hareketler, izin hareketleri ekranından ulaşılır. Puantaj kartına izin aktarımı farklı şekillerde yapılabilir. Ücret yönetimi, hareketler, puantajlar ekranında ilgili puantaj kartı içerisinde sağ tuş açılır menüde yer alan izin aktarımı işlemi ile izin aktarılabilir. İkinci bir seçenek, hareketler, dönem bilgileri ekranında bulunan ilgili dönem bilgisi üzerinde sağ tuş açılır menüden izin aktarımı işlemi ile yapılabilir. Diğer bir seçenek ise ücret yönetimi işlemler puantaj kartları hesaplama ekranında puantaj öndeyeri seçimi yapılarak puantaj kartları oluşturulabilir. Puantaj kartı oluşturma işleminde filtreler ekranında bulunan izin aktarım seçeneği evet olarak seçildiği durumda izin aktarım işlemi gerçekleşir.